Hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta Belle ile ilk maçımı yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bir önceki videomda Belle'yi açmıştım. Efsanevi Star hediyesinden bana Belle çıkmıştı. Burada görebilirsiniz haberleri tıklayınca. Bu etkinlik var. Bu etkinliğin sonunda da işte bu efsanevi Star hediyesi geliyor dükkana. Orada ben dükkana tıkladım. Sonra buraya girdim. Yeniye bastım. Larry ve Lawrie kumandaları çıkmış. Alsam mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ya böyle bug oluyor. Bilmiyorum. Ya işte neyse. Evet. Ben şimdi ilk knockout'a gireceğim. Ama ilk önce
You can run, but you can't hide.
bunu 3 seviye falan yaparız. 4 seviye.
Time to turn and burn.
Tamam. Şimdi giriyorum. Sesi kısacağım biraz. Evet. Cool Bonnie. Tamam.
My fizzle is ready to sizzle.
B bana tek atmaz mı ya? Ya gerçi bu şey değil.
Oh, so you think you're tough, huh? Oh, come on, let me show you how it's done.
Evet. Hiç kimse öldürmedim ama olsun. Bir şey olmaz.
Mom never misses.
Üf ya. Hiç kimse öldüremedi.
Where there's a will, there's a way.
Üf Ender. Üf, niye bana Ender çıkıyor? Ben hesaplaşmaya gireceğim. Şunları bir toplayalım da. Teke gireceğim. Evet. Bir önceki videomda da dediğim gibi
Time to shoot and loot.
yani evet. Bir önceki videodan da dediğim gibi Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Oh, so you think you're tough, huh?
Hadi öldür. Evet, öldü.
The Gold Arm Gang never fails.
Piper bana tek at. Üf. Ya üf.
My fizzle is ready to sizzle.
Yenildik. Evet. Çifte gireyim. Minecraft videosu bugün de gelebilir. O. Evet.
I'm shoulder to the holder.
O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bir şeyde bir şeyde şey.
You messed with the wrong mom. This ain't over.
Öldürürsün hadi. Öldürürsün. Öldürsene. Heh. Dur beni bekle. Beni bekliyor en azından, neyse. Hadi bakalım.
Oh, come on, let me show you how it's done. Oh, come on, let me show you how it's done. Ah, suck it up, Buttercup. Oh, that's gonna leave a mark. Oh, come on, let me show you how it's done.
Ben gidiyorum. Bay bay. Buradalar. Buradalardı. Evet. Buradalar. Hadi bakalım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bir kere vurmam lazım. Evet ve evet.
That's why they call me the Golden Arm.
Belli iyiymiş be.
Come on, let's go, gang.
Ben müziği kapatıyorum. Niye bilmiyorum. Evet. Evet, yok bir şey neyse.
I'm shoulder to the holder.
5 seviye yapsam mı ya? Neyse. Oo, çetesi varmış.
I'm shoulder to the holder.
Belle ünlü kol çetesinin lideriymiş. Gerçekten.
Gotta do everything myself.
Evet. Hatırladığıma göre şey neydi? Adı neydi? O karakterin adı neydi? Unuttum. Yani Sam'in, yani bunun şey, evet. Evet, üyesiymiş. Belle ile birlikte çalışıyormuş. Bir tane daha maç atacağım. Bunda da yenersem iyi olur. O Leon. Leon. Leon geldi. Şansıma Leon geldi.
Time to turn and
Yani bana gelmedi. Yani takım arkadaşım. Alamazsın, git git git. Tamam.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hadi bakalım, sizi de yok edelim. Tek gözlü robot takımı. Ya, ultim başa gitti.
Oh, come on, let me show you how it's done. Turning up the heat. Ah, suck it up, bro. You got me. This time.
Yenildim. Üf.
First we shoot, and then we loot.
İstemiyorum. Neyse. Bir dahaki maça. Ben de şimdi buradan günlük hediye alayım. Kutular olsaydı şimdi daha da güzel olurdu tabii ki. Deneyeyim bir. Bir dakika. Özel savaşçı mı dedi? Özel kaplama. Evet, aynen. Ben bir deneyeceğim. Güzelse akarız ya. Yani. Başka şey gelir diye almak istemiyorum da. Bir özelliği yokmuş ya. Çok da güzel değil. Kumandalar yani. Neyse hadi. Lowry gel bakalım. Hadi öldürek bunu Lowry. 24.000, 24.000 değil yani. 24.000 diyorum. Saniye başı hasar. O 500'lere geldi. Öldürdük. Çok kolay. Neyse. Ben beğendim. Belki alırım. Yani çok da beğenmedim ama neyse. Başka kostüm gelirse bakarım falan. İşte başka kostüm gelirse ben almam. Yani onu alırım. Başka kostüme biriktiririm yani. 79 elmas falan isterse. Ben burada biriktiriyorum. 18'e ulaşmak istiyorum ama 28'e kadar ulaşmam. Yani ulaşamam. Ben bunu istiyordum. Ama alamayacağım galiba. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hep Niye olmuyor acaba ya? Benim şeylerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Goodbye.